Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere 4. sınıf sırt çantamızda neler olması gerektiğini göstereceğim. Öncelikle ders programımıza uygun ve kitap ve defterlerimiz olmalı. Ardından dosyalarımızı koyacağız. Arkadaşlar tüm dosyalarınızı yanınıza almanıza gerek yok. İçinde ya da tek dosyanız varsa içinde sadece sizin ödevleriniz olsun yeter, yarınki dersleriniz yani. Tek tek dosyası olanlar da sadece yarın dersi olan dosyaları götürsün. Çünkü kontroller öyle oluyor. Hepinizin de bildiği gibi. Sonra yarın matematik dersimiz varsa cetvel götürebiliriz. Sonra kalem kutumuza geçiyoruz. Kalem kutumuzun içinde olması gerekenler: bir uçlu kalem, birkaç tane kurşun kalem, bir tane tahta kalemi, bir makas, sonra bir yapıştırıcı, bir silgi, bir bant. Yarın görsel sanatlar dersimiz varsa boya kalemleri ve daha başka şeyler de var. Örneğin işaretleme kalemi, gerekli olan yerler olduğu için tükenmez kalem, kalem tıraş, üçlü kalemi olanlar için uç ve görsel sanatlar dersi için başka boyalar da götürebilirsiniz. Bu malzemeleri kalem kutumuza yerleştireceğiz. Arkadaşlar bayağı bir malzeme olduğu için ben durdurup tekrar yapacağım. Arkadaşlar ben yerleştirdim. Şimdi şu anlarda biliyorsunuz ki koronavirüs salgını var. O yüzden hijyen için bir tane ıslak mendil, sonra bir tane peçete, götürmeniz gereklidir. Gerekirse ataç da götürebilirsiniz. Defterlerimizin uçlarının kıvrılmasını istemeyiz. Ardından bunları sırt çantamıza yerleştireceğiz. Şimdi ilk olarak küçük şeyleri yerleştirirsek daha basit olabilir. Mesela ıslak mendil ve peçete gibi. Arkadaşlar sığdıramıyorum. Ardından kalem kutumuz, atacımız, cetvellerimiz, dosyalarımız ve defter kitaplarımızı yerleştirebiliriz. Bunlardan sonra öğretmenlerimizin bazen ek istekleri olabiliyor. O yüzden onların ek isteklerini de koyacağız. Örneğin ek istek bir pastel boya olabilir. Arkadaşlar şimdi ben bunları yerleştiriyorum. Arkadaşlar şimdi son olarak yarın Türkçe dersimiz olursa atasözleri ve deyimler kılavuzunu götürebilir ve Türkçe sözlüğü de götürebiliriz. Bunları da yerleştiriyoruz son olarak. Ve tabii ki de su ve beslenme çantamızı da koymayı asla unutmuyoruz. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Son olarak kaktüsün bir sözüyle bitirmek istiyorum.
Arkadaşlar Feray'ın kanalına abone olmayı unutmayın.
Evet.
Arkadaşlar kaktüsü duyduk. Görüşürüz. Ve kaktüsün söylediğini de yapın. Hoşçakalın.